Gerek Sağlık Bakanlarımıza, gerekse yüklenici firma olarak Rönesans Sağlık Yatırım ve Japon Sojitz firmasına hakikaten kararlı bir şekilde bu dev eseri meydana getirmelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ancak bu arada buradaki altyapıyla ilgili önceki belediye başkanlarımızın üstlendiği bu süreçte ne yazık ki tabii yeni belediye başkanının bizim imkanlarımız yok, biz bunu yapamayız diye çekildiği bu yol metro konusunda da bu işi talimatımla Ulaştırma Bakanımıza verdik ve sağ olsun Ulaştırma Bakanımız büyük bir gayretle şu anda yoldu, viyadüktü bunları tamamladı. Şimdi de inşallah metro kısmının bu hafta devrini alıp ve süratle metroyu da inşallah bir yıl, bilemediğiniz bir buçuk yıl içerisinde metroyu da bitirmek suretiyle artık bütün vatandaşımız buraya metroyla gelebilme imkanına sahip olacak ve şu anda bulunduğumuz noktaya metrodan çıkabilecekler ve ulaşım sorunu da böylece çözülmüş olacak. Ben başta tüm doktor kardeşlerime, bunun yanında tüm hemşire kardeşlerime, sağlık memurlarımıza bu muhteşem eserde şanlarına yakışır şekilde verecekleri hizmet sebebiyle şimdiden şahsım, milletim adına, tüm kabinem adına, hükümetimiz adına başarılar diliyorum ve kordelayı da bu anlayışla kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.